Benim bildiğim kürdan da olur adam kürdan olur.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Aha gitti çubuk vallahi. <laughs>
Çiçeğimi rahat bırak.
Gitti ki. Şunun içine bak.
Çiçeğe bırak bitti, gel de çiçeğin dibine bak gel.
Şunun ucu gitti. Şunun ucuna girdi.
Toprakları <laughs> borunun içine sokmuş.
Nasıl başardın onu ya?
Bunlar ne yapıyorsun çiçek?
Siz oyunu biliyor musunuz mu?
Olmayacak şeyleri yapıyor iş sonuçta her zaman.
Biliyorsunuz da şimdi siz oyunu biliyor musunuz mu?
Yok. Fırça verdiniz. Oynayacağız mı?
Dayan dayanabilirsen.
Anne vallahi bunun içine.
Çoraplarınızı çıkarın. Tamam, ben hallederim onu. Sen çorabını çıkar.
Çoraplar niye çıkarıyor?
Hayır. Hayır.
Oyun öyle. Çıkarın çoraplarınızı.
Hayır. Hayır.
Çıkar çorapları.
Yok.
Çıkarttır çorapları.
Çıkarttır çorapları baba.
Yok.
Fırça, çorap çıkart.
Evet.
Başka?
Hadi. Oyun öyle.
Çıkart.
Yok ya.
Çıkartma çorabımı.
<laughs> Ya dediğimi yapmıyorsunuz.
Çıkartmıyorum.
Video sonunda kendim emir veriyormuş gibi geliyor sürekli.
Ben babasıyım, ben çektirmiyorum. Ağzının ortasına vururum. Vallahi ya.
Dediğimi yapın işte.
Bak oğlum çorap yapışmış ayaklarıma.
Ben çorabımı çıkarmak istemiyorum.
Ayaklarınız oraya falan. Daha bugün temizlik yaptım.
Anne tek ayağımızı çıkarsaydık.
Hayır, iki ayak.
İkisini de mi?
Evet.
Tek olabilir. Fark etmez.
Ya hadi ikisini çıkarttık. Tamam.
Bana tek yeter ya.
Bence ikisi de diğer Otur baba yere.
Oturun yere.
Ben
Yere mi?
<laughs> Yere alayım.
Niye?
Baba fırçayı at.
Yere alın, ayaklarınızı uzatın. Oturun.
sararmışım kız.
Yere otur, ayakları uzat.
Evet.
Anam arada vallahi sinirleneyim.
Bir laf anlatmak bir saat sürüyor yani.
Bağırma lan.
Arka halini bir görsün.
Baba şuna bak. Kürek kürek gibi.
Ne yapıyorsunuz kaçın?
<laughs> Bu olacak oyun işte.
Ne olacak? Ne olacak lan?
<laughs> Oyun şimdi Süheyla. Süheyla demeyeyim de şöyle olsun.
Yaşlanma gibi.
Nurettin seninkini, sen de Nurettin'in ayağını gıdıklayacaksın.
Sebep?
Üçer hakkınız var, dinle. Üçer. <laughs>
Lan? Niye gıdıklıyor? Kızım bunun arkasına bir taş koysaydınız ya.
Allah'ım ne sabah sürer herhalde oyunu anlamaları.
Lan niye gıdıklıyor ayağımızı? Bir dakika.
Dinle.
He dinle. Bağırma bana öyle.
<laughs> Bağırtırma.
He.
Gıdıklayacak, tamam mı? En uzun dayanan oyunu kazanmış olacak.
Kokuydu ya.
O senin ayak.
En kısa dayanan da oyunun sonunda Allah'ım yarabbim bir
Kokmadı lan kokmadı. Bunun içine koktu.
He.
sırrını itiraf edecek.
He he tamam kızma he. Bağırma lan.
Anladınız mı?
Kabus.
Şu ülkeye bak.
<laughs>
Oyunun sonunda kaybeden bir sırrını itiraf.
Yok canına.
Tamam.
Ana.
Ben gıdıkladım, kaybettim.
Ya. Oğlum öyle şey al.
Ben...
Al.
Hadi taş kağıt makas, kim önce başlıyor?
Gel buraya.
Ver kızım fırçayı eline abi.
Fırçayla mı yapacak bir de?
Heh, ver.
Başka?
Ben süre tutacağım.
Uzat ayağını, uzat. Söyle süre tut.
Bekle.
Ne?
1, 2, 3 diye.
Tamam.
Kalk lan kalk. Terbiyesiz babanın kalk. Nerede lan terlik?
Hadi hadi hadi.
1
Manyak mısın oğlum siz ya?
Uzat ayağını hayatım.
Sağ uzat altını.
1 2
Anne bak ama şöyle baş.
3.
Lan!
Devam, devam.
Başlığın altından çıkayım.
Devam. Ne olacak?
Devam, devam, devam. Durana kadar, ayağını çekene kadar.
Başlarım ha.
Tamam kızım, kaç?
13.76 saniye.
Ama
Yaz. 14 yaz.
Ben de değil mi sıra?
Hı hı.
kağıt verin lan ayağımda.
Ayağını çeken kaybeder.
Bir denesem kendim.
Bekle.
Gel gel deneme kendini. Ben deneyeceğim oğlum.
Anne ya.
Helal.
Başla.
Uzat oğlum, uzat.
1, 2, 3.
Ama bak kökünü kullanıyor.
<laughs> Değmeden çekti.
Ama kökünü yapıyor.
Olmaz öyle, ucunu kullan.
Ne ölmez? Sana ne?
Tamam, hadi tekrar baş.
Ucunu kullanacaksın.
Fırçanın ucunu kullanacağında bir şey yoktu.
Evet.
1, 2, 3.
12 gece anne kökünü kullanıyor anne.
Çekti, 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 çekti.
Kökünü kullanıyor.
Kök yasak, kök yasak.
Ya sana ne? Sonradan niye kural koyuyorsunuz?
Bak hakkı ona veririm ona göre.
Lan yürü git.
Hadi tekrar başlıyorum. Sürekli yapıyorum baba, şunu yapma.
İyi de kızım.
Murat doğru yap bak.
Sonra da sonraya karar koyuyorsunuz oğlum.
1, 2.
Lan ama benim süremin üstüne eklemeli.
Hayır.
Yeniden hadi.
1, 2, 3.
Ay! Ya oğlum bu ne?
3, 4, 5.
Anne kökünü kullanıyor.
Çekti.
Vallahi kökünü kullanıyor ya.
Bana ne ya? Fırça benim değil mi?
Ya o oyun bitti, çek.
İstediğim yerine kullanırım. Dur dur.
Anne kökünü kullanıyor ya.
Tamam bitti. Sıra bende.
15 saniye yaz kızım abine.
Ya.
Niye 15 saniye yazıyor oğlum?
Hile yaptığın için. Otur, otur aşağı.
Ver ver ver.
Lan ne ver?
Al.
Otur aşağı.
Hile yapmıyorum.
Birinci, o kazandı bu turu, otur.
Ne var kazandı lan?
Seni o kadar <laughs>
Oğlum fırçanın neresini kullansın? Lan fırçanın neresini kullansın kullan size ne?
Seni o kadar uyardım.
Haksızlık yapıyorsunuz oğlum siz.
Otur lan aşağı.
Çöp baba. 1, 2,
Uzat uzat ağzı açmayın.
3. Başladı.
Çekmiyor lan.
Lan! Ay çekti.
Ya tamam kızım yaz.
Tersini dedi. Tersini dedi.
Biraz.
Vallahi tersini dedi. Lan oğlum o video sonra izleteceğim sana.
Ya.
Tersi. Vallahi tersini dedi. Bana gelince bıdı bıdı he. Ver lan ver.
Kaç saniye?
873.
Sen geç.
Anne izleme.
Tersini kullanacağım tersini.
Anne.
Gel bak Murat yine ona veririm.
Bak lan ne bak. Şimdi tersini kullandı bu. Bu ne lan bu ne?
Ya konuşamıyorum artık lütfen.
Ya bir git.
Zor.
Anne bak tersini kullanacak.
Vallahi tersini kullandı biraz önce. Aha değil mi?
Anne ya babam işte ya.
Vallahi oğlum.
Oğlum kullandın mı?
Kullandı.
Hayır.
Vallahi kullandı. Yemin et.
Kullandın mı?
Hayır.
Yemin et.
Hayır.
Yemin et. Edemi. Ayak havada bak görüyor musun?
Nurettin söyle kaç yazdın?
Ha?
Abime mi?
He.
15.
13 yaz onu.
Ne?
Düşür.
2 saniye mi düşünün?
Sen öndesin şu an baba.
Son anda kullandı ama.
Ne
Baba öndesin.
Nasıl öndesin lan?
he he.
Önde 12.76 saniye, sen 0 saniye.
Anne 76 saniye diyor. Ne diyor bu?
0 değil kızım.
15'ten 13'e düşür abin.
Hayır öyle değil, düşürdüm işte abimki 13.
<laughs> Ya bir kere
Baba geçiyorum sen.
Uzat lan uzat. Ben böyle uzatıyorum.
sürttürdüm.
Ben böyle uzatıyorum.
Bir kere sürttürdüm. Sen de anne hemen ikisi.
1.
Anne olmaz olmaz. Ben tek ayak kullanıyorum.
Niye? Benimki iki ayak.
Ben tek ayak kullanıyorum ben.
Bana ne?
Fark etmez hayatım. Hangi ayağını gıdıklamak istiyorsun?
Niye lan oğlum bak oğluma var. Uzat lan.
Lan adamı deli et.
Anne ama baba ben sen tek ayağını gıdıklıyorum ya.
Oynamıyorum lan.
Hadi ya.
1. 2.
Dur kızım dur.
Ya ama sen öbür ayağı kullanmıyorum ki, ben bir ayak kullanıyorum.
Bak desene oğluna bir şey.
Lan fark etmez, ayak ayaktır.
Ben bir ayak kullanıyorum.
Bak ayak ayaktır tamam onu istiyorum ben. Sol ayağını istiyorum.
Oğlum ver sol ayağını.
Ya bana ne ya, bana ne, benim değil ya, bana ne ya.
Ya oyun bitmeyecek ama böyle ya.
Ya bana ne ya, benim ayağım.
Oğlum lütfen uzatır mısın ayağını?
Hayır ya.
Abi ikinci.
Bana ne lan?
Ya ama anne.
1. Baba hadi.
Oğlun kaybediyor o zaman.
Tamam onu geçir.
Ama anne ya ben tek ayak gıdıklıyor.
Oğlun kaybediyor o zaman.
Bak artık kızacağım şimdi.
1.
Oyunu bitiremeyeceğiz lütfen.
2.
Arkadaşlar hep oğlundan taraf oluyor.
Söyle 15 olunca söyle.
1.
Haksızlık yapma.
2. 3.
15 olunca söyle, tamam mı? Anne vuruyor anne.
Bak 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 herif. Çek ayağını çek.
Lan 15 oldu mu?
Olmadı.
Kaç oldu?
Oldu oldu.
15 alacak söyle.
15. 15.
Ne yapıyorsunuz siz?
17.
Uf, ya şş.
Kim kazandı kızım?
Allah'ım gülmeden geri koyma.
Senin bir turun daha var, gel.
Aa.
Bir tur.
Abi.
Başlarım ha. Oğlum ben itiraf etmiyorum.
<laughs> Gel sonuncu tur, daha senin hakkın var.
Başka? He lan.
Son hakkın var hadi.
Kızım ben kazanırım o zaman.
Abimin de hakkı var ki bir tane daha.
Tamam. Ben dayanırsam ben kazanıyorum değil mi?
Ver lan fırçayı. Fırçayı ver lan.
Nereye attın fırçayı?
Bilmiyorum.
Ha orada. Ne yapıyorsun? Terbiyesiz.
1, 2, 3.
Bak bak bak. İyice eline bak.
Uzat ayağını uzat, bak kaybedersin.
Eline bak ama.
Hayır, arkasına elini kullanmak yok ona göre devam.
1. 1, 2, 3.
Kısa bir yer bulunca evet. Adam tersini sürüyor lan.
Gör.
Hayır.
Yalan ya.
Vallahi tersini sürdü. Bak dikkat et.
10 saniye.
Bak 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 önüne gelin. <laughs> Eliyle tut.
Nurettin çek elini, elini çek.
Kendine aynısı yaptı. Vallahi kendi yaptı.
Vallahi eliyle tut.
15.
Yemin ediyorum 17'de kendi yaptı bak. Kendi eliyle
Vallahi eliyle
15,
kullandı.
gıdıkladı.
73.
<laughs> Yemin et sen kullanmadın.
Elini gıdıkladın.
Sen yemin et kendi yapmadın ha.
Vallahi yapmadın. Vallahi
Yalan.
Nurettin geç,
yapmadın.
Aha yaptı.
son hakkın hadi.
Sonra 15.
Hey?
Bu sefer öbür ayağını vereceksin baban hadi.
Hayır ya.
Evet ya.
Aha işte adalet bu.
Hadi.
Uzat.
Ama ben.
15, 73 şu an baba.
Hadi hadi.
Söyle kim önde? <laughs> Oş. 15 olunca söyle.
Deme kızım deme.
Söyle hadi.
Deme. Deme 15 10 deme yok.
Nurettin hadi.
Tamam demeyeceğim.
Oldu ya da olmadı.
15 olunca söyle.
Uzat uzat.
1, 2,
Uzat ayağını. İkisini de uzat.
Hayır ya.
Evet bak kendim bilir. Önüne gelirsen bitiririm.
Hadi Murat.
1, 2, 3. Abi hık ne? Abi hık ne?
Hıh gidiyor mu?
Tamam bitti Bitmedi daha.
Lan kaç oldu?
Nereye gidiyor oğlum bu?
Kaç oldu?
Çok az.
Kaç lan kaç?
Bitti.
Çektin mi?
Kıpırdayan.
15, 63.
Aha 15.63'tan babamı
Ah.
Şimdi puanları topluyoruz.
geçti.
O işi geç lan.
Evet.
Hala.
Evet hayatım, kaybetmiş olarak itirafını alalım.
Beni var ya zorla kaybettirdiniz oğlum siz.
Ya ne alakası var?
Söyle skorları
Evet.
<laughs> Sen başta fırçanın arkasını kullanmasaydın hiçbir şey olmayacak.
söyle. 45'e 35.
O da kullandı, elini kullandı sonunda.
45'e 35 yendim.
Sen de kullan. Tamam, itirafını alalım.
Baba itiraf.
Hayatım, bu biraz acı bir itiraf olacak da. Hani bir motosiklet vardı, sen Nurettin'e hamileyken seni bindirmiştim ya.
Ha. He.
O motora senden önce birini bindirdim. Tabii o zaman nişanlı falan değildik, evli falan da değildik.
Ne? Sen hamileydin diyor.
Nişanlı değilsek nal, ben hamileyken nal oluyor.
Değil, değil. Yok hayatım, daha önce bindirdim dedim yani. Hamileyken seni bindirmiştim ya o arabaya.
İyi de biz onu evlendikten sonra aldık.
Şey motor var.
Nal oluyor.
Yok, ondan önce bir motor vardı ya. Çadır karıştı, kapat, kapat, kapat.
Arkadaşlar bizim şimdi çok önemli işlerimiz var.
Yalan.
Biz sonra görüşürüz sizinle. Videolarımıza abone olmayı unutmayın.
Niye karıştırıyor?
Görüşürüz.